Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün göletteyiz. Hedefimiz sazan. Yanımda Mehmet abiyle Berkay var. Sazan için attık oltalarımızı, bekliyoruz. Yarın nasip diyelim. Rast gelsin. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Al abi. Baba götür şuraya. Evet. Mehmet abi İsrail'imizi aldı. Baba İsmail.
Mantar aksiyonu bende.
Siyah kepçe olaydı mı?
Orada lan kepçe.
Aldım aldım. Işık tutun da önüme. Atalay az yaklaşsana.
Görmüyor musun?
Ya ben gece görüşüm çok düşüyor benim ya.
Al videoyu çek, ben tutayım.
Alırım alırım.
Hmm.
Şuradan mı gelecek?
Oradan gelecek.
Gelsin de görürsün bakalım.
İlk balığı yaptım. Al bari Mehmet abi de. Gürkan abi şey olsun.
Bak tam sazın dibine girdi.
Berkay buradan gel.
Yanımda. Fazlasın şu an. Küçük ya.
Aldın mı?
Anlamadım.
Dur abi, acele etme, yorulsun. Hadi lan, kaldır lan.
Aldım abi.
Dikkat dikkat, kepçe kırılır.
Aldım abi.
Elinden tut.
Tamam, çek kendine doğru.
Kepçenin altından tuttu Berkay. Hah.
Sıkıntı yok. Önümüzde görmek lazım.
Bak ben sana ne dedim Gürkan abi? Ha? Oh. Yukarı çıkar abi, bir tık daha yukarı çıkar.
He, şey yapma.
Bir tık daha yukarı çıkar.
<laughs> Kaydır abi. Kaydır abi.
Gitmez ha.
Bir şey var basma.
Tamam.
Nerede lan bu bence?
Hoş.
Çıkmıştır ya.
Boli.
Hani göster bakalım şöyle. Biraz daha yukarı kaldır.
Gürkan abi. Bayram yedi.
Elini öptür abi.
Tamam.
Acaba neye vurdu?
Dedim bak size ben.
Bak dediğim gibi bu saatlerde.
Atay bana beş kısa.
Ama devam. Rast gelsin.
Oo.
Hadi ellerinizi yıkayın da gelin, oldu yemek.
Fotoğraf al bir tane.
Şu üstündekileri. Tamamdır.
Tamam. Evet, Atalay <laughs> yine balığını tuttu.
Kestellinin şansı. Limit altı gelen balığımızı iade ediyoruz.
Hadi bakalım. Hadi büyü de gel.
Büyüsün de gelsin.
Git aşağı sağa çek. Saza gidiyor.
Beko gel Beko.
Sağ, sağ, sağ. Git saza gidiyor.
Göremiyor musun
Saza gidiyor, sağ çek. Gel. Hadi bismillah.
üç kilo mu dört kilo? Pulu sazanımız.
Al bakalım.
Al abi oradan, yukarıdan yukarıdan. Oradan mı geldi?
Ha, buradan gelecek. Gel abi. Bir dakika.
Evet, güzel bir sazan daha aldık.
Şuraya yukarı çıkarsana abi.
Hemen şöyle gösterelim volimizi.
Spektrum çalışıyor.
<laughs> Spektrum iyiymiş.
Evet arkadaşlar, limit altı gelen güzel aynalımızı geldiği yere iade ediyoruz.
Hani görelim balığı bir. Çok güzel bir ayna var.
Hemen iadesini yapalım. Hadi büyü de gel. Evet arkadaşlar, limit altı gelen bir tane balığımız var. Hemen incitmeden bunu salacağız. Hadi bakalım git. Rast gelsin. Evet arkadaşlar, arkasından hemen bir tane daha geldi. Bu da küçük, hemen bunu da iade ediyoruz. Hadi büyü de gel.
Evet arkadaşlar, avımızı yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Ee, balıklarımızı doğaya geri bırakıyoruz. Ee, görmüş olduğunuz gibi şu balık limit üstü. Bunların hepsi limit üstü ama e, bu balıkları daha çok büyümesi için, potansiyelinin daha çok çoğalması için geri bırakıyoruz. Sen ne demek istiyorsun Atalay kardeşim?
Doğayı sev, doğayı koru.
Evet, hadi bakalım. Fazla bekletmeden balıklarımızı salalım.
Şöyle yana geçsene.
Şöyle başta
Abi yana geç yandan.
balığımızı ıslatıp şu boşluktan ileri atıyoruz.
Şuraya gel, şuraya gel.
Evet arkadaşlar, biraz yosunlu olduğu için sıkıntılı oluyor.
Gel abi.
Hadi bakalım Atalay. Hadi büyü de gel.
Büyüsün de gelsin.